Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırnak yapıyoruz. Hem de pipetten arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Hatta
Bu Defne tanıtayım.
Arkadaşlar bu arada ben önceden yapmaya başladım.
Yani Defne benim kuzenim, benim babamın kardeşi, onun annesi benim de halam oluyor.
Ben de annemi yani Aliş'in halasının kızıyım. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar arada bir kesmek zorundayım. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben bayağı bir yaptım şu ana kadar.
Aynen görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bir aralar falan keseceğim. Yani merak etmeyin. Kestim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Defne iki tane daha yaptı. Yani üç tane yaptı. Her bir dakika arkadaşlar. Şimdi her bir tane yaptıktan sonra videoyu başlatacağım. Şimdi durduruyorum. Tamam. Evet arkadaşlar Defne'ye ben de yardım ediyorum. <clears throat> Kanka ben de yapıyorum şimdi.
Arkadaşlar bu kesmiyor.
Bana ver onu, bana ver.
Al, değişelim.
Ben keserim onu.
Arkadaşlar değiştik makasları çünkü kesemiyorum ben onu. Bunu daha iyi yapıyorum gibi sanki.
Kanka bu kesmiyor niye? Diyecektim de fırladı gitti hemen lan. Şunu şuraya koyayım.
Arkadaşlar bu arada benim mor tırnaklarım çok güzel oluyor bana.
Şuraya mı koyuyoruz?
Hayır. Şuraya.
Ha, yeniler bunlar değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bunun siz küçükseniz bunu kendinize yapmayın yani.
Evet arkadaşlar biz 6-7 yaşındayız. Hatta ben 8 yaşındayım.
Ben 7 yaşındayım arkadaşlar.
Aynen öyle.
Şuradan keseyim arkadaşlar. Ay düştü. Arkadaşlar şu an.
Girmiyor la bu.
Aliş zorlanıyorsan değiştirelim.
Sen bunu hayatta yapamam Defne. Yaptım.
Arkadaşlar bayağı bir ilerledik yapmada.
Şimdi bir daha.
İki kişi olunca daha kolay oluyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir daha keseceğim. Mecburum çünkü. Benim tablette sıkıntı var. 17 dakika veya 16 dakika çekebilirsin ancak diyor. Kesmem lazım yani. Son bir tane daha yapayım, kesiyorum arkadaşlar. Kestim, bay bay. Evet arkadaşlar, yeniden geldim.
Geldik doğrusu.
Evet, devam ediyoruz. Ben kameralara çıkmak istemiyorum. Benim kanalım ama ben çıkmak istemiyorum. Neden? Çünkü ben...
Zorlanıyor.
Evet.
Ben çıkmak zorundayım arkadaşlar Aliş yerine.
Yo, zorunda değilsin. Kamera düştü lan.
Arkadaşlar bu arada biz kameradan çekmiyoruz. Bazıları kamera alıp çekiyor ama biz tabletten çekiyoruz.
Aynen, onlar dropper diyor. Dropper değil la. Dropper. Ama bir şey diyorum ya.
Arkadaşlar iki elimize de yapacağız. Aliş iki elimize de yapalım.
Yok ya, iki elimize yapmıyor. Bir tane yapak.
Bence de. Aliş'in dediğine göre bir tanesini yapacağız herhalde.
Evet.
Arkadaşlar bu arada Alişgil bugün bize geldi. Değil mi?
Defne, herkes biliyor ki zaten. Mecbur bilmek zorunda kaldılar zaten. Neden? Çünkü ben sizeyim şu an zaten. Değil mi?
Evet.
Zaten bir araya gelemezdik. Ah, parmağım kaldı lan. Parmağa baksana.
Evet.
Şişti arkadaşlar, bakın.
Bazen bende de öyle oluyor.
Işıktan gözükmüyor ya. Dur bekle. Bakın arkadaşlar parmağıma. Işıktan gözükmüyorsa kanka senin ışıktan yüzün gözükmüyor, Allah rahmet eylesin diyorum. Başka bir şey de demiyorum. Birazcık yüzün gözüküyor ama.
Arkadaşlar ben buraya geçmek zorundayım.
Sahneye geldim. Kanka otur alsana.
Ver kanka. Ayakta niye dikiliyorum değil mi?
Evet, ben bir tane daha keseceğim.
Arkadaşlar Ali sen de bir tane al ki yani doğru yapabilirsin. Yani doğru kesebilirsin. Ben için öyle yapmam lazım.
As. <clears throat>
Ali küfür etmesene. Mal mısın yani?
Benim bir videomda bile küfür olmazsa var ya, beni ne yapsınlar?
Ne yapsınlar? Öldürsünler mi?
Ne yapsınlar? <laughs> Çiğnesinler çamaşır gibi.
<laughs> Ay.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada benim abim var.
Evet.
Ay. Ay.
Kanka ben bir tane pipet <laughs> bitirdim.
Ben ikinciye geçtim. Hatta üçüncüye.
Kanka ben iki tane pipet bitirdim. Ben yarım yarım bırakıyoruz ya. Ona dedim.
Arkadaşlar bayağı bir ilerledik değil mi anneciğim?
Aynen. Neyse biraz ben video bir keseyim. Evet arkadaşlar 6 dakika olmuş. Biraz bekleyin.
Nerede gerekmiyor herhalde.
Evet gerekmiyor. Evet arkadaşlar bitirdik. İki parmağı iki yani iki elimize de yapmadık. Bir elimize yaptık. Şimdi bunları yapıştıracağız.
Arkadaşlar şimdi yapıştıracağız arkadaşlar.
İlk önce seninkini yapıştırak.
Büyük olanlara gerek yok. Bakın kocaman oluyor.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi Ali sen sağ elini kullanarak diğer eline yapıştırabilirsin. Çünkü ben öyle yapıyorum.
Kanka bu benim elime sığmadı.
Çünkü yapıştırıcı almadı. Ondan.
Almadı derken. Kanka bildiğin sığmadı bak.
Mal mısın? Yapamıyorsun Ali.
Ha sığdı tamam. Değil mi böyle?
Hı hı.
Oo tırnağım seksi ve çok uzun. Fiu, ateş atar gibi. Neyse ben sol elime yapıştıracağım ya. Ben sağ elimle güzelim.
Arkadaşlar buradan yapıştırıcıyı şöyle alalım hemen.
Öyle mi yapıyoruz?
Evet. Sen öyle yapışacağını mı sandın? Ne
Gerçi.
Sen bir dur ya. Bu gelmiyor ki lan. Ya bir dur ya ama.
Derken
Her şey terazisin diyecektim. De. Dur diğer yapıştırıcıyı.
yapıştırıcı bitmiş.
Arkadaşlar bir tane daha yapıştırıcımız var. Sıkıntı yok.
Adamın 5, 6, 7 tane kalemliği var arkadaşlar. Bakın şuna ya. Şuna bakın. Bak 3, 4, 4, 5, 6, 7. Aa, 7 tane kalemliği var arkadaş.
Arkadaşlar kalemlik bitmiş, bitmiyor yani. Vallahi diyorum.
Doya doya moda yani. <laughs>
Harika. Bence. Değil mi?
Yani %100 harika. Tahta kalemler boyalı. En sevdiğim. Bir yapıştırıcı bulamadım mı?
Ben de hiç sevmem. He Aliş bulamadım.
Ya çık şuradan çık.
Git. Sen çekil Allah'ım.
Abi hiç mi yapıştırıcı yok ya?
Var lan. İki tane var. Allah.
Tabi birini bitirdim. Allah Allah.
Son bu kaldı.
Bismillahirrahmanirrahim diyecektim de çıkmadı. Bir de şunu açalım bakalım.
Onda hiç yok. Tövbe.
Bunda bir bok yokmuş ki zaten. Bir dakika Defne. Şöyle bir bakıyorum. Yapıştırıcı kalmamış. Ne yapacağız?
Bantla yapıştıracağız. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. Bant nerede?
Sıra bende oturmak.
Bant nerede? Ha, burada.
Oh, bant da yok.
Bant da yok.
Koli bandıyla mı?
Bak şöyle alacaksın. Ya bir dur anneanne ya. Yapış.
Bekle babaanne.
Nerede bunun ucu?
Ver. Nerede bunun ucu? Nerede bunun ucu? Yeah.
Arkadaşlar şuna bakın, ayı gibi. Görüyor musun? Ay.
Kardeşim bunun ucu nerede be ya? Bunun ucu nerede be ya?
Ali.
Aa. Bahane ya. Küçük bant yok mu küçük? Nasıl yapıştıracağız şimdi?
Bekle. Hop. Arkadaşlar kusura bakmayın ama ay.
Dur ben çıkayım oraya.
Bunu al.
Burada da bir şey yok. Burada senin çorapların var. Burada ne var? Burada oyuncaklar var. Arkadaşlar bunlar ha aynen.
Bıttırı vızlık. Şunu al. Ay kamera düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kuzen.
Ali ben
Ver. Neyse biraz keselim. Arkadaşlar şimdi Defne'ye şaka yapacağım. Şimdi halamın odaya saklandım, onu korkutacağım. Yani kuzenimin odasına geçtim, vazgeçtim de. Kuzenimin odasına saklandım, şimdi korkutacağım. Tepkisini izleyeceğiz. Kuzenimin telefonu. Abisini. Bekliyoruz. Gelince ben açarım videoyu. Şimdi bandın ucunu buluyorlar. Babaannemle yanlarına gideceğim şimdi. Selamünaleyküm. <clears throat>
Ali videoda
Değilim.
şurada
Anne. Bakayım. Gördüm.
Ama açamıyorum ben burayı.
Şunlardan oturun da yiyin ya. Ben verirsem yiyorsun.
Arkadaşlar şaka yaptım. Videoda mısın dedim. Evet, hayır dedim ama videodaydım şimdi de. Şimdi şeye geçtim. Odaya geçtim. Niga. Bekliyorum arkadaşlar. Boom! Korktun mu?
Estağfurullah.
Videodaydım. Hepsini şaka yaptırmıştım. Hepsini şaka yapmıştım.
Ali, ben bunu buldum arkadaşlar.
Hı.
Bununla yapıştıracağız artık.
Tamam. İlk
Anam.
önce sana bir yapıştıralım.
Ben kendim yapıştırırım valla.
Neyse biz yapıştıralım. Gelelim arkadaşlar. Başlat.
Arkadaşlar ben bunu böyle yaptım. Şimdi yapıştırın şöyle.
Kanka gözükmüyorsun. Biraz daha şöyle gel. Bu arada arkadaşlar ben yapıştırdım.
Ben bantla yapıştırmayacağım.
Bana niye öyle yaptın? Hayır. <laughs>
Sen de yap o zaman. Hayır.
Hayır. Ben bantla yapacağım.
Hayır.
Para varsa ortamda ağlarlar, olamazsan arkamdan ağlarlar.
Arkadaşlar ben bantı kullanmıyorum. Yapıştırıcıyı kullanıyorum.
Yıkılmam arkamdan ağlar.
O yüzden böyle güzel gözüküyor.
Lar, lar, lar.
Bak. Arkadaşlar ikinci parmağıma yapıştıracağım şimdi.
Para olsa ağlarlar.
Arkadaşlar başka bir zamanda
Gene video çekeriz.
evet. Hatta bugün iki video çekebiliriz.
Yapıştırdım. Aynen çekeceğiz hatta.
Evet. Hop. Bala.
Para varsa ortamda ağlarlar, adam olsa arkamdan ağlarlar, yıkılmam arkamdan ağlarlar.
Yapıştırdım. Arkadaşlar çok güzel olmuyor mu?
Ya, ya, ya.
Şuna bakın. Aliş tırnağa gel.
Fuck the motherfuck you, fuck you motherfucker.
Hiçbir şey yapamıyorum. Evet arkadaşlar diğer tırnağa yapıştıracağım şimdi.
Oha, üçüncüye mi geçtin?
Evet.
Ben daha birinciye önce yapıştırdım. Neyse diğer parmağıma geçeyim arkadaşlar. Ben baş parmağıma yapıştırmak istemiyorum.
Bakın arkadaşlar benim böyle oluyor.
Adam yani kız yapıyor ya.
Parmak. Ali şuradan ya da ben şuradan alayım.
Efendim.
Ana.
Arkadaşlar ben dördüncüye geçtim ama Ali hala yapıyor.
Ben üçüncüdeyim aga. Pardon, ikincideyim aga. Ah, pırtı, ha, pırtı, ah, ah, iki. Aga şunu takar mısın kanka?
Kanka benim de tırnaklarım var lan. Nasıl takayım? Lan tırnağa gelin arkadaşlar.
Niye tırnağa gelsinler? Ziyafet için mi?
Arkadaşlar benim sonuncu bu hatta.
Fuck.
Aa tırnağım. Arkadaşlar bu arada bunun çıkarması yani acıtıyor.
Bir saat sürer.
Acıtıyor bir de.
Acıtıyorsa zaten yarım 1596 saat.
Arkadaşlar bu arada
Aga ya şunu yardım et.
lan bantla yapma işte.
Tamam ben de yapmıyorum, tamam.
Ben 2 dakikada yaptım arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar çok güzel oldular ya. Arkadaşlar bu arada burada oyuncak yığılı.
Yani bunun evi yani arkadaşlar biraz aynen arazi dediğin yani oyuncak arazisi.
Arazi gibi. Arkadaşlar şu halay çekme işleminde şunu yapamıyorum.
Kanka az dakikamız kalmış, video bitti. Evet arkadaşlar hepinize bay bay diyorum. Ve görüşmek üzere.
Üzere.
Hatta arkadaşlar görüşmek üzere değil. 3 saniye kaldı arkadaşlar.